Evet, kriz atlatma teknikleri. Sevdiğin şeyden alacaksın. Şimdi bu burada duruyor. Ama bunu içersem nefesim kesilecek. <clears throat> Ciğerlerim savunmasız halde. Peynir yemiyorum. Ne yapacağım o zaman? Başka bir yardımcı daha var akciğerlere. Üzüm. Akciğerdeki hava kesicikleri gibidirler. Hmm. O krizi sevdiğin bir şeyle atlatacaksın. <clears throat> Sigara bırakma teknikleri ya da geciktirme. Hmm. Ya şimdi içmeyeceğim. Belki bir daha içmeyeceğim. Bir daha, bir daha. Hmm. Hmm. Krizleri. Ve üzümün çekirdeğini kırıp da yemek daha iyiymiş. Onu tavsiye edeyim. Hı. Şifası yüceler yücesi Rabbimizden. O muhteşem yaratıcı. Ne güzel yaratmış bak. Detaylara bak. Harika bir tat vermiş. Hmm. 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 <clears throat> Tek tane muhteşemdir arkadaşlar. Yaratabiliyor ya. Bu ne demek? Bu üzüm yoktu mesela. O diledi ve oldu. Biz de yoktuk. Zaten Adem yok demek. <laughs> Diledi ve olduk. Bir şeyin olması istersek ol deriz, o da oluverir. Dişlerim yok ya. <laughs> Şurada az dişlerim yok. Şurada yok. <laughs> O yüzden aradan <laughs> hmm. Dişlerimi kırdım çoğunu. Burada da bir kırdım bir tane. <clears throat> Evet, sigara atlatma krizleri. Sigara krizleri atlatma teknikleri. Evet. Üzüm. Bir dahakine şeftali kullanacağım. Bir dahakine de bulabilirsem incir. Sevdiğin şeylerle arkadaşım. Krizlere böyle bir, iki, üç, dört atlatabildiğin kadar atlat. Ve zorlamazsan devam et.
En azından krizleri geciktirmiş olursun. Sevdiğin bir şeyle. Mesela ne olabilir? Puding seviyorsun belki. Bir puding ye. Yani sevdiğin başka bir şeyle onu bastırmaya çalış. Hı hı. Üzüm hem akciğeri de onardığı için, güçlendirdiği için üzüm e, tavsiye ederim. Zaten mevsimi şu anda. <clears throat> Ciğerlerinizi onarın üzümle. Hmm. Hmm. Peynir de yiyeceğim ama pahalandırdılar. Hı. Yiyebiliyorsan onu da ye. Hı. Hı. Her şeyin pahalanması e, çiftçi olması gerekenlerin uzman çavuş olması ile ilgili galiba. Tarıma önem verilmiyor. Savaşçı ve saldırgan bir yapıyla Orta Doğu'ya dalınıyor. Ecmeç olayı. Cüce deve hikayesi bu. Erdoğan Barzani. İkisi de aynı yolda. Ama bazen çakışıyorlar işte. <clears throat> Neyse, anlatmıştım onları. Maksat sigara krizini atlatmak. Hem de onararak. Akciğerleri onararak. Bunda üzüm büyük yardımcı. Evet. Hı? Evet. Bak. Üzüm yiyeceksin. Ne bulursan sevdiğin bir şey. Hı hı. Hmm. Tehlikede. Tiryakiler. <clears throat> Ben birkaç e, önlem işte sunuyorum size. Kendi uyguluyorum. Geciktir olabildiğince az iç. Çünkü peynir alamıyorsan, peynir çok e, önemli. Peynir alamıyorsan tehlikelisin.
Üç ay dayanabildim. Üç ay sonra hastanelik oldum. Nefesim kesildi. Sigaraya aynı tempo devam ettim. Hmm. Peynirsiz olmuyor. İltihap yaptı. <clears throat> Savunmasız kaldı. Beş gün kadar e, hastanede yattım. Acilde. Hı. Oksijen falan taktılar. Hmm, bir de aynı şeyleri yaşamak istemem doğrusu. Onun için sigarayı ya içmeyeceğim ya da çok az içeceğim. Mecburen. <clears throat> Üzüm, e, peynir. Tiryakinin vazgeçilmez iki şeyi. Gıdası. Hmm. Çekirdeğini de kırıp yiyorum. Zeytinin de çekirdeğini yutunca daha etkili oluyormuş ya. Belki buna benzer bir şey vardır şeklinde düşündüm. Çekirdeği e, yani akciğerdeki hava keseciklerini temizliyor olabilir. Çekirdeğini kırıp yiyorum. Hı hı. Hı. Peyniri de ye diyeceğim ama <clears throat> pahalı. Amerika öldürüyor bizi. Hmm. Hmm. Yani C H P seçtiniz diye yaptılar sanırım. Hmm. Yani ben benden yanaysa yaşa diyor. Yoksa yemek vermem diyor. <laughs> Amerika ve A K P. Evet. Hmm. Peki bunu nasıl çözeceğiz ya? Hmm. Neyse onu başka bir klipte çözeriz. Amerikan dersi, dersini yapacaksın işte. Tarıma önem vereceksin. Hı hı. Eski Türkiye'ye döneceksin işte ya. Ama Amerika gibi bir Türkiye. Eyalet anlamda. Hı hı.
Amerika'da Texas var, bölünüyor mu? Sen de burada Kürdistan yap. Kürt, Kürtleri de yanına al. Böylece. Hı. Hı. Türk, Kürt, Kürt, Türk kardeştir. Ayran kardeştir de. Hı. Onlar e, akraba zaten yani sayılır. Evet. Hı. Türk ırkı onlar. Hı. E, Yafes'ten geliyorlarmış galiba. Soy olarak. <clears throat> Araştırırsınız. Google'da yazar. Hı hı. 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 Evet, Tanrımıza şükürler. Hı. Şimdi üstüne sigara yakamam. Hı. Bir daha hastaneye düşmek istemiyorum. Hı. Neyse. Bu videoda akciğeri destekleyen e, üzümü de öğrenmiş oldunuz. Arkadaşlar. Üzüm, peynir. Ha. Ekmek de yarar aslında. Hı hı. Nohut falan. Nohut suyu. Çorbası. Nohutun suyu ya da çorbası. Hmm. Bunlar yarar, evet. İşin sırrı şeklinde. Anatomik bilgisi iyi olan detayda bulabilir. Akciğeri iyi inceleyin. Böyle akciğerdeki o mini yardımcı organlara benzer bitkileri araştırın. Akciğer sorunu kalmaz. Hmm. Böylelikle onlardan yiyince insan ciğeri kuvvetlenir. Evet. Evet. Başka? Bu kadar. Bitti. O on iki dakika olmuş. Çok uzun oldu ya. Hmm. Yayınlamasam mı? Neyse.
Hmm. Böyle işler de işimize yarayabilir. Kız geldikçe şöyle. Ee, <laughs> ne dedik arkadaşım? <laughs> Şöyle yapabiliriz. Öyle. Sigara lüks oldu ülkede arkadaşım. Sorun orada. Lüks yaptılar, lüks. Pahalılık öyle arttı ki sigara lüks oldu. otuz iki lira. Parlament. <laughs> Parlament. Parlament. Hmm. Hmm. Bana fazla dayanmıyorum. <laughs> Götürüyorum. Öyle. Hmm. Ne diyecektim? Bir şey diyecektim sanki ya. Anı yaşa arkadaşım. Beni kimse takmazsa seneye dünya savaşı belli. Kıtalar arası savaş falan diyor ya. Atom ne olacak, nasıl olacak? Yani ben yok saymaya devam ederlerse seneye game over yani. Armageddon başlıyoruz. Göreceğiz. Hı hı. Suyumuz doluyor. Ne yapalım? Tek Tanrı'ya şükürler. Allahu Ekber. Bunları da tasarlayan aslında. Tasarlatan. Tasarlamalarını tasarlayan. <laughs> Bu anlamda belki de biraz güvenebilirse. Neyse. Hayırlısı olsun. Son Mehdi benim, evet. Bu videoda akciğerleri çözdük. Kalp içinde mor lahanadır. Mor lahana. Morgana gibi oldu. Morgana hoş büyücüydü ya. Bir oyunda vardı da Morgana. <laughs> Morlana. Mor lahana yani. Onu yiyeceksin. Salatasını falan yap, turşusunu yap. Hı, neyse. Tamam. Kendinize iyi bakın. Mehdi bendim. Hala benim. Hoşçakalın.